Bir dakikada Kaan'a ulaşmam lazım. Yoksa bitecek. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Kim kazandı? Kaan mı kazandı arkadaşlar ya? Kaan kazandı galiba arkadaşlar ya. Kaç kere düştüm kalktım. Kim kazandı? Ayın. Bana istifat etme. Şampiyon. Oyun kan kastı. Aklıma sıfır gidiyor. Ama ben bakmıyorum arkadaşlar. Ben buna bakmam. <laughs> Ölürüm pahasına bakmam ben. Ben buna bakmak istemiyorum. Hadi ben buna bakmayacağım arkadaşlar. Ben buna bakmaya dayanamam. Arkadaşlar bakmadım. Çok mantıklı. Bakmayacağım. Bakmak istemiyorum. Zorla yaptıramazlar. Kanla iletişim koptu. Arkadaşlar kanlı bir şey yazacağım. Kahret. Kahretsin. Arkadaşlar kahret. Kahretsin. Şampiyonluk elimizden düştü. Kahretsin. Gerçekten kahretsin. Evet arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Bye bye. Arkadaşlar video yazacağım. Video. Videoya bay bay. Videoya. Neden olacak kan videoya? Videoya bay bay de. Video, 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 video. Bitti mi? Bitecek. Arkadaşlar. Bitecek. Bitecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok garip bir bitiş oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar MC yapmadan bitirmem ben. Hoşça kalın.